Kıymetli takipçilerimiz, bizde sadece televizyonla ilgili, T V ile ilgili, sosyal medya ile ilgili işimiz yok. Biz de aynı zamanda gençliğimizde geçirdiğimiz yıllarda yaptığımız iş var. Adana kebap, diğerleri patlıcan kebap. Oradan da çekelim, daha pişmedi, pişince onu da gösteririz. Ama her şeyden önemlisi burası tam bir e, köy bahçesi. Tam iyi dizayn edilmiş, çok güzel olmuş. Keyifle burada kebabımızı pişiriyoruz. Arkadaşlarımıza ikram ediyoruz. Tabii biz de tadacağız. Sizleri de bekleriz. Yalnız işte bu kameraman arkadaşımız kamerayı dik çekmeye çalışıyor böyle. Yan olsa daha iyi olur diye düşünüyorum ama. <laughs> Evet. Öyle olunca televizyonda şöyle şey gibi çıkmaz. Koskocaman ekranda bu görüntüleri görebilirsiniz. Yani ne diyeyim, ortam çok güzel. Biz bu sezon kapanışını Argalar Bahçesi'nden yapıyoruz. Güzel bir şöminesi var burada. Kebap ocağı mükemmel, muhteşem. Şelalesi keza aynı öyle. Aşağıda ek ilave bir bahçesi daha var. İnşallah ilkbaharda geldiğimizde orada e, bir balık pişirmeyi düşünüyoruz ama bugün konu Adana. Adana'yı bakalım arkadaşlara beğendirebilecek miyiz?
Ama Mersin olmasın, Adana olsun ha. Ben şimdi Gani Çavuş'a bırakırsam Mersin yapar o.
<laughs>
He? Hı. Biraz acılı yapaydınız şey, çavuş.
Ee, e bakalım acısı olacak mı olmayacak mı?
Alo. Birazcık acılı yapaydın.
Zaten zaten şu anda ne? Gurme mühendisi sen misin? Sen olacaksın.
Ya ben gurmeyim. O işten anlarım ben.
Dur bakalım. İnşallah sınıfı geçecek bir Adana'da da.
Bir Kasım ne zaman ya? Şimdi kaç ay var?
Şu anda çok iyi.
Ekim, Kasım. Bir ay mı olacak abi?
Niye? Öbürüne gitti ya. Kasım bir cumartesi oluyor.
Evet. Bir Kasım'da haberleşelim. Bir Kasım ne zaman ne bilgili yok ya.
Cuma'ya geliyor Kasım. Cuma günü.
Hmm. Benim benim hocam.
Ya o da nasibini bekliyor.
Ersan şey Hakan emekli oldu mu be Nerede?
Yok.
Akademide. Bir ara dedim sanki ben orada.